Merhaba sevgili dostum. Eğer günlerinin güzel geçmesini istiyorsan, dolu dolu ve verimli geçmesini istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim. Çünkü bu videoda bunun nasıl gerçekleşeceğini gösteren beş adımdan bahsettim. En önemlisini de sona bıraktım. O açıdan sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim. İnsanın günleri kalp grafiği gibi, yani zikzaklı. Bazen her şey çok güzel istediğimiz gibi gerçekleşirken bazen de istemediğimiz olaylar yaşayabiliyoruz ve kendimizi böyle bir kısır döngü içinde bulabiliyoruz. Ve böyle durumlarda ya günüm çok kötü, çok boş geçti, adeta günüm çöp oldu diyoruz. İşte günümüzün çöp olmaması bizim atacağımız adımlarla doğru orantılı. Günlerinin güzel geçmesi için atabileceğin ilk adım, yarının planını mutlaka akşamdan yap. Eğer bunu unutmuşsan sabah kalktığında da yapabilirsin. Çünkü plansız ve programsız bir insan rotasız bir gemi gibidir ve asla rotasız gemi hedefine, limanına ulaşamaz. Biz hangi günlerin çöp olduğunu düşünürüz? Yapmayı düşündüğümüz ama yapamadığımız şeylerin olduğu günler bize göre çöp olmuştur. Eğer sen gününü önemliden önemsize göre planlarsan ve gerçekleştirdiğinde tik atarsan sevgili dostum, o gününü çok verimli bir şekilde gerçekleştirebilirsin. Planın hazır, planını yaptın. Artık neye ihtiyacın var? Zamana ihtiyacın var. Bunun için yapman gereken şey erken yatmak ve erken kalkmak. İnternette küçük bir araştırma yaptığında erken kalkmanın sağlık açısından ne kadar çok faydası olduğunu zaten fark edersin, fark etmişsindir. Çok sağlıklı bir uyku çekmişsin, dinlenmişsin, dinçsin ve dinamiksin. Sabah kalkıyorsun, güne güneş doğmadan önce başlamışsın. Belki de bütün işlerini öğleye kadar halledeceksin. Öğleden sonrası tamamen sana kalacak. Bunu tecrübeyle görebilirsin sevgili dostum. Bir gün erkenden kalk, güne güneş doğmadan önce başla. Ertesi günde geç kalk, öğleye doğru kalk. Hangi günün daha verimli, hangi günün daha verimsiz bizzat yaşayarak görebilirsin. Günlerinin güzel geçmesi için atman gereken üçüncü adım sevgili dostum, güne mutlaka duayla başla. Dualar bizim en büyük gücümüzdür ve aynı zamanda bizim niyetlerimizi ve hayallerimizi ifade eder. Örnek olarak Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un karşısına çıkarken yapmış olduğu duayı yapabilirsin. Duayı şuraya bırakıyorum. Buradan Arapçası ile beraber okuyabilirsin. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Yani Rabbim gönlümü, sadrımı ferahlat, genişlet. İşimi kolaylaştır ve dilimdeki bağımı çöz ki söylediğimi anlasınlar. Evet, anlamını da söyleyebilirsiniz ama Arapçasıyla okumayı önemsiyorum. Neden? Çünkü her kelimenin, her harfin bir enerjisi var.
Dolayısıyla o kelimelerin, o harflerin seçilmesinin mutlaka bir hikmeti var. İşte o hikmeti tamamen alıp nasiplenme adına sadece manasıyla değil, Arapça lafızlarla okumanı tavsiye ederim. Dördüncüsü sevgili dostum, gün boyu mutlaka pozitif bir dil kullan. Kullandığımız her kelime, kurduğumuz her cümle yaşamak için yaptığımız siparişler gibidir. O açıdan neyi yaşamak istiyorsan, hayatında nelerin olmasını istiyorsan onlarla alakalı kelimeler kullan. Hepimiz güzel olanı, hayırlı olanı veya pozitif olanı, bize tat vereni yaşamak istediğimiz için kullandığımız kelime ve cümleleri de buna göre seçebiliriz. Mevlana der ki, gönülden, kalpten dile bir yol olduğu gibi dilden de kalbe bir yol vardır. Yani sen hangi kelimeleri kullanırsan, hangi cümleleri kullanırsan onları kullana kullana onlar senin gönlüne siner, kalbine siner, senin duygularını meydana getirir. Peygamberimiz der ki, sabah olduğunda bütün organlar adeta dile yalvarırlar. Derler ki bizimle alakalı doğru ve istikamet üzere ol. Yani bizimle alakalı güzel şeyler söyle. Eğer sen doğru olmazsan biz de doğru olmayız. Eğer sen doğru olursan biz de doğru oluruz derler. Gün içerisinde kullandığın kelimeler, kurduğun cümleler ne kadar pozitif olursa, ne kadar enerjisi yüksek kelimeler olursa yaşantın da o kadar nitelikli hale gelir. Atman gereken beşinci ve en önemli adım sevgili dostum, bakış açın ve odağın. Hayata ve olaylara hangi açıdan bakıyorsun? Hayatın ve olayların hangi noktasına odaklanıyorsun? Unutma, hayat bir kalp grafiği gibi. Yani zikzaklı. Bazen inişler var, bazen çıkışlar var. Ayetteki ifadesiyle her zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık var. Her zorluktan sonra değil, dikkatini çekmek istiyorum. Her zorlukla beraber. Yani yaşamış olduğun her zorluğu kolaylıkla geride bırakabilmenin bir yolu var, bir yöntemi var. Yaklaşacağın bir tarafı var. Yani bir bakış açısı var. Sen hayata ve olaylara hangi açıdan bakmayı tercih ediyorsun? Sahip olduğun güzellikleri görüp onlara teşekkür edip oradan mı yürümeyi tercih ediyorsun? Yoksa sahip olmadığın ve yokluğunu hissettiğin şeyleri mi sürekli dile getiriyorsun ve onlarla alakalı şikayetvari cümleler mi kuruyorsun? Odağın neredeyse hayatında onu büyütüyor ve onu çoğaltıyorsun. Şu hikaye aslında insanın bakış açısını çok net bir şekilde somutlaştırıyor. Bir ayakkabı firması elemanlarından birisini Afrika'ya pazar araştırması için gönderir. Eleman Afrika'yı dolaşır, gelir ve der ki patrona, ya Afrika'da hiç kimse ayakkabı nedir bilmiyor. Biz onlara bir çift ayakkabı dahi satamayız. Durumun farkında olan patron bu sefer hayata ve olaylara pozitif bakan, yapıcı olan elemanını gönderir. O da Afrika'yı dolaşır gelir Ve çok sevinçli, mutlu bir şekilde müjdelerle gelir. Der ki ya bu insanlarda hiç ayakkabı yok. Eğer biz bunlara ayakkabı kullanmasını öğretirsek onlara milyonlarca ayakkabı satabiliriz. Sen yaşadığın her olayı fırsata çevirmek için yapıcı bir bakış açısıyla mı bakıyorsun? Yoksa yaşadığın her olayda canını sıkacak, seni aşağı çekecek bir taraf, bir yön bulup enerjini düşürmeyi mi tercih ediyorsun? Beni videonun sonuna kadar sevgi ve muhabbetle dinlediğin için çok teşekkür ederim.